Merhaba arkadaşlar. Bahçemizde gezintiye devam ediyoruz. Yağmur hafif hafif çisellemeye başladı. Hava tahmin raporları gayet başarılı. Bugün ve yarın yağmur gösteriyor hava. Pazartesi yağmurlu, salı veya çarşamba günü tekrar başlayabiliriz herhalde. O sırada biraz daha kararmalar artar bahçemizde. Bu sayede işçi rahatlıkla zeytinini toplayabilir. Daha çok uzun zaman işimiz var burada arkadaşlar. Yemyeşil daha. Çok tutan ağaçlarımız. Evet. Şunlar bir numaraya gider herhalde. Şurada kanser, dal kanser olmuş bir ağacımız arkadaşlar. Yan tarafında son derece güzel, yeşil ve yoğun tutumlu bir diğer dalı. Burada ise kurumuş, tamamen ölmüş öbür dal. Bunu buradan kestik.
Yan taraftan yeni dallar geliyor. Onlar daha önce zaten bu ağacımız kanserliydi. Onu budadık. Yanlardan gelen dalları bırakmıştık. Ve o gövdeyi, kurumuş gövdeyi ortada bırakmıştık arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde kocaman ağaç olmuştu. Yani şöyle göstereyim. Bakar mısınız? Diğer daldaki zeytinlere. Kocaman ağaç olmuştu. Ama şimdi tekrar bıraktığımız dallardan birisi kurudu ve son hali bu. Tekrar çeşitli bakımlarla kalan bu dal üzerinden yürümeye çalışacağız. Bakalım. Umarım tekrar eski güçlü haline yaygın bir şekilde getirebiliriz.